Merhaba arkadaşlar, bu videomda size deterjanları anlatacağım. E, deterjanlar kir sökücü anlamına gelmektedir. E, petrol ve petrol türevlerinden elde edilirler. E, sabunların dışındaki temizleyicilerin tümü kapsayan maddeler deterjanlardır. E, özellikle temizleme, dezenfekte ve arıtma özelliği olan sıvı, toz veya krem durumunda olan kimyasal maddelerdir. E, deterjanların kullanım alanları oldukça e, geniştir. Sert sularda bile temizleme özelliği gösterirler. En çok bilinen ve kullanılan deterjan lauril alkolden elde edilen sodyum lauril sülfattır. Şimdi bu deterjanın şöyle bir yapısına bakalım. Ben daha önceden yazdım. Burada iki kısım var. Yine sabunlarda olduğu gibi apolar uç, polar uç. Yani burası kuyruk kısmı, burası baş kısmı. Burası e, suyu sevmeyen kısım, burası da suyu seven kısım. E, lauril alkolün sülfürik asitle tepkimesinden lauril hidrojen sülfat elde edilir. Lauril hidrojen sülfatın sodyum ile sodyum hidroksit ile tepkimesinden deterjanlar oluşur. Bir başka e, deterjana baktığımızda burada sodyum dodesil benzen sülfonat. E, burada e, fark olarak sadece bir benzen e, halkası vardır ve benzen halkası burada e, mikroorganizmalar tarafından parçalanmama özelliği gösteriyor. E, baktığımızda yine e, şekillerimizde yine şu kısım e, apolar uç olmakta, bu kısımda polar uç olmakta. Yani burası e, suyu sevmeyen kısım hidrofob, şu kısımda suyu seven kısım hidrofil uç olarak isimlendirilir. Biraz önce dediğimiz gibi sodyum dodesil benzen sülfonatta bulunan benzen halkası mikroorganizmalar tarafından parçalanamıyor. Sodyum dodesil benzen sülfonatın çevre kirliliğine etkisi sabun ve e, sodyum lauril sülfata göre çok daha fazladır. Çünkü e, burada benzen halkası taşıması nedeniyle.